Havadan bir şey düştü baksana. Bak bak bak. Vız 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 gezdi düştü işte buraya. Ya hangi hele? Uzay gibi bir şey he. He? Uzay gibi bir şey. He he uzaydan düştü. <laughs> Elleme diyor ki yanıyor da. Paslayacak mı acaba? Uzak git uzak. Kimse çağırsak he. Çağır oradan kimseye. ya. ceti çağır mı? Hoca var mı orada bak. Hoca diye de bura. Kız bir şey düştü ya buraya hoca çağır beş dakika gelsin baksın. Ya Mesut'u ceti ha. Yanaşmayın yanaşmayın. Niye? Havadan düştü havada. İşte. Nereden attı bunu? Oyuncak o, o oyuncak. Oyuncak mı? Aa! İçinde Aa! kamera var onun. Kimin o? O bizim değil. Sizin mi? Aa. Şeyin ya. He? Yok <laughs> Yo, adam <yukarıdan> düştü. <laughs> La kimin bu? Senin mi la? Ya eve bir şeye vursa ne? Ne ya? yapıyosun artık? Ya adama vurur ya bir şey olur o ne? Dışı, biz de gözden düşürseniz adam çağıracaktı. Bakayım diyeyim. Nereye düştü? Aa buraya. Aa buraya. Aa, Aa kamerası orada ya. He? Kamerası da orada. Burada, orada, orada mı? Ne yapıyosun sen da onu? Buraya mı düştü? He. Evet. Abi ben burada olsam başıma düşerdi.